Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Angry Birds Rio oynuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Şimdi bu oyunun ne farkı var derseniz normal Angry Birds'ten. Bu sefer Amazon ormanı gibi bir yerdeyiz. Baksanıza, maymunlar var. Bu sefer domuzlar gitmiş. O gördüğünüz yeşil domuzlar vardı ya arkadaşlar. Onlar gitmişler. Bu sefer Amazon'daki bu hayvanlara karşı mücadele veriyoruz ama maymunlara karşı olsa yani. Ha, maymunlarıymış. Tamam. Yani niye şimdi maymunlara karşı mücadele veriyoruz ki? Anlamadım, neyse. Karakterler zaten aynı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Devam. Oo, tamam, yendik, maymunları yendik. Bu arada atmosfer bile çok güzel oldu. Oo. Çarpmayın ya. Oo, tamam. Bunlar aşağıya düşüyorlar. Ha. Düşüyor. Gelin buraya. Hop. İşe yaramadı. Piyu. Bye bye. Bir taşta iki kuş. Evet, devam ediyorum. Hadi. Arkadaşlar, olmadı. Olmadı ya. Hadi. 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 Yendik arkadaşlar. Oo, bunlar her şeyden kullanmışlar. Cam da kullanmış. Her şey. Taş. Taş sonra aşağı. Hadi ama. Ah.
Gelin buraya. Gelin buraya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi. Hadi. Tamam hadi. Yenildik, bize gülüyorlar bu maymunlar. Neyse devam edelim arkadaşlar. Hadi şunları. Ya böyle olmayacak. İlk önce şunu yapayım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yendik biraz. Hadi bakalım. Hadi. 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 Olmadı. Hadi. Oy. Ah. Yeniden deneyeceğim. Yetenekleri deneyelim o zaman. Büyütme eksi. Tamam. Büyüdü. Gelin buraya. Gel. Ha. Yetenekler sınırsız galiba. O zaman ben bunu da deneyeceğim. Arkadaşlar yetenekler sınırsız galiba. Her şeyi kullanıyorum. Her şey. Tamam. Tamam. İşiniz bitti. İşiniz bitti. Tamam. Oo. Maymun uzaya uçtu. Oy. Arkadaşlar gördünüz mü? Maymun uzaya uçtu. Oha. Bir şey mi kazan? Ha, 20 tane altın falan kazanmış. Tamam, devam. Burası neresi? Tamam, başlayalım. Evet, yumurtalar. Sonra bunları kilitlemişler böyle papağanlar. Bunları da şey yapmış, Rio'ya falan göndermişler. Ha, burası sanırım Güney Amerika'da bir yer. Kuzey Amerika. İşte Rio diye bir yer. Buraya gönderiyorlar ama bunları ha, kuşları kurtarmamız lazım. Tamam, kurtarma kuşlar. Şu hediyeyi de alalım. Ha. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Kazandık bu arada.
Tamam, devam edelim. Tamam, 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 tamam. Bu arada bu oyunda Red'in şu ses dalgası gücü yok. Tamam. Niye güçlerimizi kullanmıyoruz? Hemen hepsini kullanalım. Sonuçta sınırsız değil. Ben sınırsız değilmiş. Sanırım denemek için. Evet, kazandık bir maç. Tamam. Bir maç daha kazandık. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Oy. Hadi Red. Hadi. Oy. Tamam. Yendik. Bu ne? Günlük görev. Oo, bize bir şeyler var. Tamam. Bu arada bir şeyler alabilir miyim? Bu arada ses güzel yapıyorum. Bizim alacaklarım. Altınımız yok. Hadi gel. Arkadaşlar. Oluyor, tamam. Moral bozma. Oy. Tamam, yendik. Yendik. Oh. Tamam. Devam. Tam gaz devam ediyor. Tam gaz. Bu arada kartal özelliğini göstermeyeceğim. Zaten biliyorsunuzdur da yani alamıyoruz zaten. Altınımız bile yeterli. Hadi devam. Hadi. Evet. Evet, evet, evet. Devam arkadaşlar. Oo. Tamam. Buralara geçelim. Devam.
Ve hadi. Hadi Blue. Oy, olmadı. Ama biz maymunların girmesine izin vermedik. Devam ediyoruz. Tamam. Hadi. Hadi. Evet. Ama şunu da yapmadım. Hadi bakalım. Yapalım şunu. Yaptık. Tamam. Oo, bize altın ananas verdi. Tamam. Devam edelim bakalım. Bu arada yerdeki o ananasları niye almadım diye sorarsanız, yani bizim amacımız kuşları kurtarmak şu anda. Papağanlar falan. Bakın ne kadar üzgünler. Yani ben o anda ananas düşünemezdim yani. Siz düşünür müydünüz bilmiyorum. Hadi bakalım. Oo. Hadi, hadi, hadi. Bu bölümü geçmek biraz zor olacak arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi biraz. Son şans. Ne? Evet, son bir tane kuş kalmış. Ha, tamam. Hadi bakalım. Devam. Hadi. Hadi Blue. Hadi Blue. Oy. Hadi yaparsın. Evet, yaptık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Express'miş. Burada bir tane kutu var. Neyse. Neyse, devam edelim. Evet, bunları kurtarmaya devam ediyoruz. Hadi, hadi, hadi. Oh. Hadi, hadi. Olmadı. Hadi. Hadi bakalım. Evet. Geldik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oo. Tamam. Ve hadi, hadi Blues'la. Hadi Blue. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Tamam, şunları da hallettik. Sıra şunlarda kaldı. Tamam, at şöyle. Tamam.
Cidden mi? Bu sefer bize gülmediler mi? Korkuttum. Tamam. Devam. Bulacaksın. Hadi. Şöyle doğru ayarlamalım. Hadi bakalım. Oy. Tamam. Bu bölümde geç. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oo, tahtalar çak çaklık bir. Çak. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi çak. Evet yani. Aslında şurada top var. Onu indirebiliriz. Sadece çok kolayca hepsini açabiliriz. Tamam. Ama evet tamam hallettim. Bu arada yerde niye ananas olduğunu sorarsanız, çünkü bu oyunda şu ananas almalıyım. Bu oyunda Rio denen yer sanırım Güney Amerika'da, Kuzey Amerika. Altın bir tane ananas aldık. Orası da tropikal bir yer yani. Güney Amerika'yı biliyorsunuz, Kuzey Amerika. Ne? Çok tropikal bir yer olabilir yani. Tropikal bir yer. O yüzdendir diyebilirim. Tamam neyse biz devam edelim. Dönüyoruz. Hadi. Ah be. Yenildik. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.